Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Biz ne yapıyoruz bu makinenin başında?
Oyuncaklarımı yıkıyoruz.
Evet, yaz mevsimi geldi. Herkes temizlik peşinde. Biz de ne yapalım? Zeynep Ela'nın odasının takımı gelmeden önce oyuncaklarını mis gibi yapalım, bir yıkayalım diyoruz. Bakar mısınız şu pasaklılara? Şunun yüzüne bakar mısınız? Nasıl kirlenmiş?
Ama ben
Ya kirlenmiş arkadaşlar. Biz de diyoruz ki çamaşır makinesine atalım. Tabii inşallah bozulmaz. Bazıları sesli, bazıları müzikli.
Evet.
Hadi bakalım. O zaman makineye yerleştirmeye başlayalım Zeynep'ciğim.
Ama bu şey mi?
Hadi at bakalım içine. Bakalım hepsini sığdırabilecek miyiz? Zürafa gitsin bakalım. Sırada ne var?
Pepee.
Pepee.
Ya da
Tavşan.
sığmıyor.
Penguen de biraz tombiş mi ne? Başka?
Bu sığmıyor.
Sevimli köpeğimiz. Başka?
Hı?
Sırada ne var? Kedicik mi?
Sığmıyor.
Eyvah, bastırman lazım birazcık. Kediciyi de at içine.
Olmuyor. Hadi çocuğum.
Hayır, çıkarmayalım bence.
Hayır.
Arkaya doğru itebilirsin.
Hayır. Kedi sığmıyor.
<laughs> Önce kediyi mi atalım? Ama zürafa da çok büyük. Bak aşağı bir tane küçük koyabilirsin. Aşağıda boşluk var. Oraya bir tane küçük köpeğimizi atabiliriz. Evet, iki tane köpeğimiz var.
Sığmıyor.
Hadi bakalım, sığdırabiliriz bence. Evet. Onu da aldı.
Ama
Sığdırabiliriz bence. Bebeğimiz de aldı. Hadi bakalım, birkaç tane kaldı. Çok az. Mis gibi olacak, tertemiz kokacak. Aa, köpekçik diyor ya beni atmayın. Geri çıkacağım oradan.
sığmıyor değil mi?
Ben yardımcı olayım mı? Hadi bakalım, ben Zeynep Ela'ya yardımcı olayım arkadaşlar. Şöyle bir anne eli olmazsa olmaz değil mi? Şöyle bir sığdıralım, bastıralım. Ver bakalım sıradakini. Gel bakalım köpekçik, öyle banyodan kaçılmaz. Banyodan kaçarsan kirli olursun. Şu tombiş nasıl sığacak? Tombiş bak bak bak. Popişinden itiyoruz ama geri geliyor. İtelim. Hadi hep beraber. Hop. Ya o kadar büyük totişi var ki sığmıyor. Nasıl sığdıracağız? Eyvah, sığdırdık. Ay çok yoruldum. Kalmadı mı başka?
Kapadı.
O zaman. Aa, burada bir kaçak görüyorum. Ya sen ne yapıyorsun orada ya? Sen ne yapıyorsun? Zeynep Ela, hemen kapıyı üstlerine kapat. Hemen kapat. Aa, yüzü yapıştı. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Deterjanı koyuyoruz.
İki. Evet.
Yumuşatıcımızı koyuyoruz ve yıkamaya basıyoruz.
Hı?
Evet arkadaşlar, düğmelerini de basıyoruz. Yok bebeğim, bu değil. Şuna basıyoruz. Tekrar bas aynı yere. Sanırım iki kere bastın yanlışlıkla. Ay bakalım başladık. Otur bakalım yanlarına. Birazcık izleyelim, sonra sonunu çekelim, tamam mı videomuza?
Ama olmuyor.
Yok, şimdi başlayacak. Heyecanlı mısın?
Evet.
Tertemiz olacak.
Kirliliğe bakar mısın arkadaşlar?
Evet, çok kirlendi tabii ki. Oynuyoruz, sokağa çıktığımız zaman parkta yanımıza götürüyoruz. Ne oluyor? Elimizden düştüğü zaman Zeynep'ciğim kirleniyor.
Evet.
Ve biz anneler bunları arada bir makineye atıp yıkamak zorundayız. Yoksa mikrop kaparız.
Evet.
Hadi dönmeye başlamadı.
Başlamıyor.
Suyunu alıyor çünkü. Önce suyunu alsın. Hop. Kartopu bize bakıyor. Kartopu iyi misin?
İyiyim.
İyi mi? <laughs> Penguen arkada kaldı. Yukarıdan bacakları görünüyor. Köpüşümüz görünüyor. <laughs> En altta köpeğimiz ezilmiş. Bak burada bir köpek daha var. Diğerleri arkada kalmış. Bebeğimiz görünmüyor mesela. Senin kedicik de görünmüyor.
Aa, Pepe görünüyor.
Pepe nerede? Pepe iyi misin?
Pepe'nin burası gözüküyor. Bak.
Ay hadi bakalım ne olacak? Dönmedi hala.
Demiyor.
Dönmüyor. Neden dönmüyor?
Suyu alsın da.
Suyu alsın, evet.
Yoksa yıkanmaz.
Yoksa yıkanmaz. Evet. Suyunu alacak. Deterjanını alacak.
Yok.
Sonra yumuşatıcısını alacak. Bir güzel durulayıp Zeynep Ela'ya al bakalım Zeynep Ela, oyuncakların hazır diyecek. Sonra ne yapacağız?
Bak. Bak.
Islak verecek bize.
İşte buraya çarparsa yoksa bayılır yoksa.
Nasıl bayılır ya?
Çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın?
Evet.
Bekliyoruz arkadaşlar, hala yıkamaya başlamadı. Peki Zeynep Ela, sana bir soru. İnsanlar temiz olmak için hangi ilaçları kullanıyor?
Evet.
Mesela saçlarımız temiz olsun diye ne döküyoruz saçımıza?
Domates mi?
Dur, şimdi başlayacak. Saçlarımız temiz olsun diye saçımıza ne döküyoruz banyoda?
Saç yıkaması.
Saç yıkamak için şampuan kullanıyoruz.
Evet.
Saçlarımız kolayca açılsın, tarakta acımasın diye ne yapıyoruz? Saç kremi kullanıyoruz. Peki dişlerimiz temiz olsun diye ne kullanıyoruz?
Evet. Diş fırçası.
Diş macununu neye sürüyoruz?
Diş fırçası ya.
Fırçasına sürüyoruz ve gıcı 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 fırçalıyoruz.
Yıkıyoruz.
Peki tırnaklarımız temiz olsun diye neyle kesiyoruz?
Makasla.
Ellerimiz temiz olsun diye ne sıkıyoruz elimize?
Şampuan.
Hayır, sabun.
Sabun.
Sıvı sabun ya da normal sabunla ellerimizi temizliyoruz. Peki kıyafetlerimiz temiz olsun diye ne kullanıyoruz?
Oyuncak.
Hayır, kıyafetlerimiz temiz olsun diye ne kullanıyoruz? Makinenin adı neydi?
Makina.
Çamaşır yıkama makinesi.
<laughs>
Evet. Peki evimiz temiz olsun diye yerleri neyle alıyorduk? O makinenin adı neydi?
Süpürgeyle.
Aferin sana, her şeyi öğrenmişsin. Peki bulaşıklarımız temiz olsun diye hangi makineyle yıkıyoruz? Onun adı neydi? Bulaşık.
Bulaşık yıkaması.
<laughs> Evet, bulaşık yıkama makinesi. Evet arkadaşlar, biz şimdilik buradan ayrılıyoruz. 40 dakika sonra ne yapacağız? Ne yapacağız bebeğim? Hani makine bize ıslak verecek ya çamaşırları. Nereye götürmemiz gerekiyor?
Kurutmayı sev.
Kurutmak için balkona götüreceğiz. Balkonda güzel havada serin serin kurusunlar. Bakalım mis gibi olacak mı? 40 dakika sonra görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi ama şimdi oyuncaklarım yıkandı.
Şimdi kapağını açıyoruz. Çıkar bakalım bir tanesini. Mis gibi olmuş mu? Kokla bakayım. Nasıl olmuş? Güzel mi? Şimdi bunları balkona asalım. Bir gün boyunca umarım kururlar. Çünkü içlerinde elyaf olduğu için kuruması zor olabilir. <gasps> Bakar mısınız böyle tüyleri minnoş minnoş. Ay çok güzel görünüyor Zeynep Ela. Hadi bunları balkona götürüp asalım.
Arkadaşlar şimdi buraya açlar.
Hadi onları üzerine dizebilirsin.
Ama burada var.
Onları da koyarsın. Hadi bakalım. Alttan ve üstten hava alsın ki oyuncaklarımız daha çabuk kurusun. Yatıralım öyle. Hadi diğerlerini de getir. Pepe'yi de kurutalım. Ben onları düzeltirim tatlım.
Uh-oh.
O da orada durmak istiyor. Dursun, boş ver.
Kaçtı.
Hadi hepsini diz.
Ta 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 oyuncak.
Gittim.
Bakalım misler gibi olmuş mu? Evet arkadaşlar, bakın tertemiz olmuş. Gördünüz mü yavru penguenimizi?
Evet.
Bu annesi, bu da burada yavrusu. Tavşanımız, zürafamız, köpeğimiz mis gibi. O zaman biz ne yapıyoruz? Videomuza veda ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.